Selamünaleyküm. Cümle izleyici olan güzel insanlara ve cümlenize aleykümselam diyorum. Abi görünen yer boş arsaydı. Şimdi doluyor. Binalar yükselecek. Alt taraf yine binalar doluyor. Yükselecek. Yalnızca kalan burası. Buralar cümlesi boştu. BİSMİLLAHİRRAHMANİRRAHİM. Görevleri icabı, görevleri başında bulunan cümle güzel insanlara görevlerinde sağlıklı, huzurlu, güvende olarak üstün başarı koyacakları Yüce Allah'ımdan niyaz ediyorum. BİSMİLLAHİRRAHMANİRRAHİM. Şu anda yolculuk eden ve edici olan güzel insanlara sağlıklı, güvenli, hayırlı yolculuklar Yüce Allah'ımdan niyaz ediyorum.
BİSMİLLAHHIRAHMANİRAHİM. Yüce Allah'ımdan temennim ve niyazımdır. Yüce Allah'ımdan temennim. Öncelikle, öncelikli olarak güzel ahlakı, güzel ahlakı, güzel ahlakı, dürüstlüğü yaşadığımız, yaşadığımız, yaşanıldığı hayırlı yaşam niyaz ediyorum. BİSMİLLAHHIRRAHMANİRRAHİM. Ticaretle meşgul olan insanlara, ticaretle meşgul olan insanlara her daim sağlıklı ve güvende olarak, her daim vicdanlı, merhametli olarak, her daim vicdanlı, merhametli olarak hayırlı işler, hayırlı işler, bol kazançlar Yüce Allah'ımdan niyaz ediyorum. Ticaretle meşgul olan güzel insanlara, ticaretle meşgul olan güzel insanlara görevlerinde sağlıklı ve güvende olarak üstün başarı koyaklar Yüce Allah'ımdan niyaz ediyorum. BİSMİLLAHHIRRAHMANİRRAHİM. Sevginin, saygının, iyiliklerin, mertliğin, cömertliğin, güzelliklerin, maddi ve manevi zenginliğin sağlıklı ve güvenli olarak yaşandığı, yaşadığımız, yaşanıldığı hayırlı yaşam Yüce Allah'ımdan niyaz ediyorum. Bağcılar Kiraz'dan gün doğumu görünüm. Bağcılar Kiraz'dan gün doğumu görünüm.